Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir duyurum olacak. Discord kanalımız an itibariyle aktifleştirilmiştir. Yakın zamanda etkinlikler, takipçilerle birlikte oyunlar vesaire olacaktır. İsterseniz aşağıdaki linkten Discord kanalıma katılabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Natalia oynayacağız. Dolaşım tarafındayız. Pikler bu şekilde. Karşıda çok fazla fiziksel hasar var. Yani bilmiyorum, bu oyun fiziksel bot yapsak mı yeri midir? Neyse oynayalım bakalım. Şu Nathan'la başlayacağım. Erken oyunda Van Van'ı düşürmek istiyorum. Zaten ilham var. Stun atarsak Nathan da biraz vurur. Her türlü düşürürüz diye düşünüyorum. Şunu Van Van Q'sunu atsın da.
Kader beni bu yola sürükledi.
Tamam, şuraya kadar girdik. Haydi Nathan. Güzel. Tamam. Base'imizi atabiliriz. Amacım buydu tam olarak.
Adam
Yani Martis'le başlayabilirdim ama şey diye düşündüm. Zaten ormancı var. Hızlı hızlı ormanlara döner. Hayatına devam eder diye düşündüm. O yüzden Nathan'la başlamayı tercih ettim. Zaten Nathan da sıralaması falan çok iyiydi. Güven veriyordu yani, öyle diyeyim size. Şimdi o yine oynayabiliriz orada. Yani canı çok az ve yanında orman şeyi yok. Tankı yok. Ama almış ya. Dur bekle, Badang'a gideceğim.
bizler
Badang, sen şimdi 10 milyonu alıp gönül rahatlığıyla base atmak istiyorsun. Ben seni anlıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan nereye atladı?
Kendimi
Tamam neyse, zaman kaybettirdik. Onu kesemeyiz burada. Unutalım onu ya. O biraz zor ya şu an. Zor lokma bizim için. Görüş verdi ya şu. Allah az kalsın çekiyordu bizi Franco. Bizim ekmeğimiz Van Van gibi ya. Martis de oraya doğru gidiyor. Beraber rotasyon oraya atalım. Yin keser mi onu? Kesti ya. Yapacak bir şey yok. Gel buraya Martis. Güzel oynadı. Güzel oynadı. Çok iyi oynadı. Dur. Bir tur çıkalım da Martis neden bizle beraber oynamayı tercih etmedi onu anlamadım.
getireyim.
Neyse, o da arkada Franco'yu düşürmüş. O da bir tercih. Kim var kim yok orada bir bakacağım.
Ne kadar kısa.
Güzel. Onu yemedik. Çok iyi. Şöyle bir tur geriye çıkacağım. O Vexana'yı oynayabilir miyiz acaba ya? Franco falan var orada. Neyse.
Gerçek
Şu an buralardan görüş vereceğim. Bak Vexana burada abi, görüyorsunuz. Lord'u ile birlikte. Tamam, yeteneklerini falan da attı buraya.
bana hedef verin. Ben de size Kanını getireyim. Her şey yalan.
Bak az kalsın Franco ultisi yiyecektik. Çekmesin bizi aman diyeyim. Martis hadi aslanım.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Güzel. Tamam. Fena başlamadık. Kesti onu. Orada da bir solo kill geldi. Zaten onu öne geçirmiştik. Şimdi oynayabilirsin buna.
Hayat ne kadar kısa.
Dur dur dur. Şimdi burada Yin çıkacak.
Her şey yalan.
Devam edeceğim. Şuradan şöyle sıkıştıracağım.
Takımın bir kule yıktı.
Ama bizimkilerin de görmesi lazım burayı ya. Çıkar ki adam buradan yani.
Peki gerçek nedir?
Görmezseniz çıkar. Yapacak bir şey yok. Badang'dan hamle bekliyorum ya. Badang hamle yapmazsa kesemeyiz onu.
Kader beni bu yola sürükledi. Her şey yalan.
Çık çık çık. Ah, base'imizi atalım. Şu an oyun biraz tıkandı gibi. Çok pozisyon bulamıyorum. Martis iki kere nasıl düştü ya? Bak aşağısı kalabalık Martis. Oh, görüşü vere vere şey alıyor anasını satayım. Öyle bir kaplumbağa alış mı var? Tamam desteğe geliyorum ben sana.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Bekleteceğim. Susturumu bekleteceğim çünkü Franco ulti atarsa diye. Lan bizi çekiyordu. Bir tur geride duracağım.
Hayat ne kadar kısa.
Van Van. Ha, Nathan yukarıda gank yemiş. Abi her yerde yetişemem ki. Aşağıda kaplumbağa aldık. Şimdi yukarıya gidiyoruz bakalım ama.
Kendimi adalet yolunda
Yukarıda ekmek zor gibi ya. Şöyle çıkacağım.
Düşman kayıp.
Devam devam. Ben sana görüş vereceğim şimdi şuradan. Gel benimle.
Peki gerçek nedir?
Franco burada. Kuleleri yok burada. Oynayabilirsin. Bozdum onu. Çok iyi. Bir tur çıkmam lazım.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Tamam güzel. Vexana çıktı oradan. Devam devam. Görüş vereceğim ben şimdi. Hatta görüş değil direkt şunu keser miyim? Kesemem. Şunu basalım da rahat çıkalım. Güzel. Abi bu sefer de aşağıda alfa düştü abi. Dediğim gibi ben her tarafa yetişemem ki.
Kader beni bu yola sürükledi.
Bir şeyler oluyor da. Yok çık çık çık. Hiç gerek yok. Şimdi şu 7 denizi bitirelim bakalım. Yavaştan hasarımız otursun. Yani 7 deniz avcı darbesi çıktıktan sonra hasarımız yavaştan oturdu diyebiliriz. Bunlar ne yapıyor? Henüz zırhlar çekilmemiş. Badang'da zırh botu görüyorum.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Onun dışında yok gibi. Dehşet darbesi de geldi şu dolaşım şeyinin pasifi.
Dur dur dur, geliyorum. Ölme lan. Ah be oğlum.
Her şey yalan.
Bunu da kesemeyiz ki. Yetişemedim. Yapacak bir şey yok. Orada base atması hata mıydı bilmiyorum. Tam pozisyonu göremedim.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Şimdi eleştirmeyelim yalandan yere. Ona bir sütür de ben atacağım.
Her şey yalan.
Oha. Lan. <laughs> Abi.
Gerçek.
Abi adam şu oyunda öyle bir çark işte bu. Şu oyunda şöyle böyle rezil oynayıp da bizi kesebildi yani. Abi ama yapacak bir şey yok yani. Erken oyunda şu Nathan'ı öne geçiriyorum. Nasıl eziliyor ondan sonra, nasıl ölüyor. İşte biraz da ormancı da önemli bu durumda. Tank kasıyor da full tank kasıyor ya. Ya bir avcı darbesi yapsam uçara keşke de. İlk itemden. Neyse hasarı biz tamamlarız bir şekilde. Ondan yana sıkıntı yok. Yani takımda hasardan bol ne var? O şeyler burada, adamlar burada, millet.
Bana hedef verin, ben de size kanımı getireyim.
Bu badank sıkıntı bana. Bütün bu oyun sıkıntı olacak da işte. Şu anda ayrı bir sıkıntı. Bak badank çaldı lan. Martis girdi oraya da abi. O kadar da uzun boylu değil ki ya. Tanksın da ölümsüz değilsin. Bunu unutmamak lazım.
Hayat ne kadar kısa.
Çok güzel. Harika kestik. Şunu da atacağım. Slow verelim. Rahat rahat çıkalım. Tamam, hızımızı da aldık. Güzel. Yeni kesmemiz çok iyi oldu. Bir shutdown aldık.
Peki gerçek ne?
Şimdi ver bana bakayım avcı darbesini. Franco kovalasın dursun bizi. O bu görüş veriyor bu oyuna. Neyse ben de onun görüşünü veriyorum sonuçta. Şimdi Martis oyna bakalım orayı. Sen benden daha tanksın. Franco burada mı? Söyleyeyim, burada. Şöyle bir çıkacağım. Ulti atarsan bozarım bak. Hiç sıkıntı yok. Ama sen bozar mısın? Sen hiç güven <laughs> vermiyorsun bana.
Adam gerçeği kendine saklar.
Vallahi kusura bakma ama. Yani sen bana ulti atarsa o Franco hiç bozacak gibi durmuyorsun. Gel Nathan. Nathan. Ulan çok benziyor isimlerimiz. Gel. Şu adamı keselim ya. Ben arkadan sıkıştıracağım. Bak. Heh, gel şöyle şuradan.
Kader beni bu yola sürükledi.
Şunu keseriz ya. Red bana mı vurdun? Gide vura vura yani. Hiç pozisyon yok şu an. <laughs> Sur veriyor.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Lobide de şey yapıyordu, ırkçılık yapıyordu bu işte. Yok Türkler mükler bir şeyler afkuruyordu. <sighs> Yapacak bir şey yok şu anki oyunda. Bilmiyorum daha fazla ne yapabilirim. Lord alıyorlar oğlum. Ne cüret bu da.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Tamam alın bakalım.
Franco geliyor. Tamam, güzel aldık da orada. Şöyle bir sütür atacağım. Tamam, o fiske atacak orada. Bir saniye.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Arkada Van Van düştü ama. Tamam. Vexena'yı da kovalayalım. Alfa onu kesti derken. Yin gel buraya.
Her şey yalan.
Harika. Güzel. Hasarımız çok iyi şu an. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Tamam, hemen burayı ittirelim. Şuradan bir kule açalım.
Kader beni bu yola sürükledi.
Yok, burada minyon yokmuş. Şimdi zırh delmeyi yapmak mantıklı mı? Şöyle bir bakayım da. Aslında bu kadar öndeyken yani çok şey farm olarak önde değiliz ama bir tanka göre iyiyiz yani.
Ben de size kanını getireyim.
Umutsuzluk yapabiliriz bence. Zırhta şu an zaten çok tanklaşmamışlar. Tamam, bir tur çıkabiliriz şu an. Bunda ne var? Fiske var. Şimdi fiskeyle oyun yapar bize.
Kendimi adalet yolunda.
Hiç düşmeyelim. Üzerimize shutdown var. 3 kill'lik bir shutdown. Güzel. Franco düştü.
Her şey yalan. Peki gerçek ne?
Çok iyisin. Güzel. Martis orada bozdu yine. Bak adama güvenmiyoruz dedik ama adam yaptı şeklini vallahi. Adamın günahını aldık yalandan yere.
Bizler karanlık iç her şey yalan.
Tamam, vuramazsın bana. Unut onu. Güzel. O da öldü. Tamam. Biz base'imizi atabiliriz gönül rahatlığıyla. Yani kötü başlamamıza rağmen üstünlüğü kurduk. Şu an durumlar iyi yani, nasıl desem.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Ya hasarımız bir şekilde çıkıyor. ADC'miz toparlamaya başladı. Şimdi altına hasar çıkıyor bir de. Saldırısı da iyice artar. Bir alfamız ırkçı. <laughs> Onun dışında takım çok iyi.
Güçlendirmeye ihtiyacım var.
Her ne kadar Martis kötü başladı oyun ama biraz tanklaşınca iş yapmaya başladı. Güzel güzel. Change de iyi dürtüyor uzaktan uzaktan. Bu karşıya baksana, savaş Badang'la yine oynatmaz Change kolay kolay.
Hayat ne kadar kısa.
Ne almış o? Fiske almış aslında bu maç için. Yok ya, Fiske her zaman daha iyi. Saflaştır da yani Atlas olmadığı sürece saflaştır çok tercih edilmesine gerek yok bence.
Peki gerçek ne?
İşte Saber'dır, Atlas'tır, o tarz böyle hiç kaçışın olmayan kahramanlar vardır ya. Tuttuğu an direkt keseceği kahramanlar. Aslında karşıda iyi bir Selena varsa da saflaştır tercih edilebilir.
Yardıma gelsin. Tamam.
Şimdi
Tamam. Çalıya dikkat.
şu Badang'a gidelim ya. Franco falan da orada.
Takım arkadaşın katledildi. Her şey yalan.
Bak. Amacım önce üstündeki pasifi vurup sonradan şey yapmaktı, ultiyle bir daha sütür atmaktı ama. Oy.
Tamam. Franco ulti atmasın diye bastım burada görünmez diye. Güzel. Alfa sur vermeye devam ediyor. Aslında Lord alabiliriz.
Bana hedef verin, ben de size karanlık.
Van Van'ları yok. Fight'ta her türlü üstünüz. Alfa zaten bir işe yaradığı yok. Yine orada devam ediyor. Onu pişman edin ya. Go go go. Hayırdır oğlum, ne yapıyorsun? Tipe bak.
Kuleniz yıkıldı.
Çok iyi. Ulti atmasın diye direkt çıkayım dedim. Nathan zaten her türlü keserdi. O ilham var o adamın. Yani Nathan o yine ölmez kolay kolay. O yüzden öyle bir oynayış yaptım orada.
Sürükledi.
Alalım orada. Zaten ormancı ürünü var şeyin. Martis'in hızlı hızlı alıyorlar reisler. Change de sağ olsun. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, aldık zaten. Görüşleri var haritada. Devam devam, gir oraya, gir gir. Çık abi. Ben orada oynayamam çok. Base'imizi atalım hemen.
Adalet yolunda bul.
Şimdi umutsuzluk bitiyor. Hasarımız gayet iyi olacak. Keşke Nathan ölmeseydi ama Lord Fight'ına yetişir diye düşünüyorum. Ölmeyin abi. Bak. Al işte ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Orada kesti. Tamam, Martis devam et oradan.
Bilge adam gerçeği kendine saklar. Her şey yalan.
Çık. Oğlum çok hasar yiyoruz ya. Baksana şuna. Badank bir yumruk attı, yarı canımız gitti anasını satayım. Al işte. Kötü oldu bu. Yani Lord öncesi satışlar. Yapacak bir şey yok bunlara. Ama ben alsaydım hızlı hızlı alırdım. Neyse.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Yenilenmeye basacağım. Biraz daha devam etmeye çalışacağım. Yeteneğini attı bu. Güzel. Vay, infaza bile gerek kalmıyor şu an. Hasar çok iyi.
Bilge adam gerçeği kendine.
Franco burada şeye görüş veriyormuş Vexana'ya. Oğlum yanlış oynadım. Aşağı kayacaktım.
Her şey yalan.
Güzel. Adamsın Change. Desteğe geldi hemen reis.
Ne kadar kısa.
Şöyle kaçıyormuş gibi yapıp geri dönsek. Görüş geldi buraya. Şunu alıp base atabilir miyim? Güzel.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Şimdi zırh delmeye gerek var mı? Hasarım var ya, anasını ağlatırız da. Azıcık ufaktan bir şey yapsak. Tanke destek mi diyorum?
Kader beni bu yola sürükledi.
Bir ölümsüzlük ya da ne bileyim. Buna da ne çıksak işe yaramaz ki ya. Belki bir yansıma zırhı. Yok ya, ver saldırı. Güzel güzel, orayı kazanmışlar. Çok iyisiniz oğlum. Devam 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 devam.
Peki gerçek ne?
Bak Franco'nun hareketlere bak. Şunu bas, çıkalım. Lord alacağız ya. Oynadın oraya.
Bana hedef verin, ben de size kanımı
Tamamdır. Biter mi oyun? Zor gibi. Şu an zor gibi. Şu Vexen'i aslında bir tutsak.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Çocuk iyi pozisyon alıyor bu arada. Vexen'i çok yakalayamadık. Bu <laughs> diğer Yin gibi değil ya. İyi pozisyon alıyor. Ama işte o slow yediğim zaman çıkamıyor işin içinden. Şimdi Vanvan'ın doğa rüzgarı var. O biraz sıkıntı. Erkenden yapmış uyanık doğa rüzgarını. Ya bu arada sadece bizim için yaptı. Martis'te Alfa genellikle gerçek hasar vuruyor. Yin var, oyna ona.
Her şey yalan.
Güzel. Vallahi infaz son <laughs> o kadar hasarımız şu an o kadar iyi ki infaza bile gerek kalmıyor.
Bana hedef verin, ben de size kanımı götüreyim.
Oyna Lord oyna. Ben şimdi size görüşleyeceğim hemen. Abi böyle tank mı olur ya? Hem hasar veriyor hem tekliyor. Güzel, tamam. Şimdi Lord öncesi bir satış yapmadan temizden bir çıkalım. Şimdi zırh delme de bitti. Sen bize ver bölümsüzlük en iyisi ya.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Yani bir fight daha olursa. Oğlum daha lan nasıl bir görüş vereyim? Ben bütün haritayı tavaf ettim burada. <laughs> Neyin görüşünü vereyim sana daha? Base'e mi gireyim onu mu istiyorsun? Zaten bak görüşün babası var burada. Şu an bütün çalılarda görüşünüz var. Adamların hepsi base'de yani. Onun teminatını verebiliyorum size. Aşağı kim itti abi, kurbanınız olayım ya. Şimdi oraya itecekler. Çalıya dikkat falan değil. Yok burada kimse diyorum.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Ah şimdi işte bu pozisyonda Natalia işte çok bir <laughs> işlevi kalmıyor. Öyle birini tekleyip çıkmaya çalışacağım. Yapacak başka bir şeyim yok maalesef. Şuradan şeyi stekliyorum bu arada. Güzel. Abi bu ne lan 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 çık. Tamam orada o şey yaptı. Oyunda bitti zaten. Güzel. Öyle ne oluyor lan Vanvan'a bak. <laughs> Ve orada sustur atıp çıkayım dedim. Öldüm, hiç sıkıntı yok. Zaten oyun bitti orada Badang bana focus atarken. Bakalım ne yapmışız? Altın almışız. Sıkıntı yok. Bu arada şu uygunsuz sohbet <laughs> bu şey alfa şeylik yapıyordu. Irkçılık yapıyordu lobide. Ona biraz bir şeyler söyledik. Racis macis dedik. Şunu yazalım ya şunu. Sözlü taciz, düşük beceri, negatif oyuncu. Türks, mürks bir şeyler diyordu beyinsiz. Şöyle %20 daha hasar vurmuşuz. Natalia da böyleydi arkadaşlar. Ya şu an tank metası olduğu için biraz zorlanıyorum açıkçası çekmekte. Yani şu an en kırılgan pickler böyle yani. Karşıda gördüğünüz en kırılgan pickler bu şekilde oluyor. Badang'tır, işte Vexen'dir, Van Van'dır. Bunları buldukça işte oynanılabilir aslında. Yani çok kötü değil ama işte dediğim gibi çok da iyi de değil. O son takım fightlarında işte gidip de böyle toplu bir şekilde birilerini tutamıyorsunuz. Ormancınıza pozisyon ayarlayamıyorsunuz. O anlamda kötü bir tank bence. Zaten suikastçı rolünde bir şey. Tank oynanıyor ama işte suikastçı rolünde.
Natalia da böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.